Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Avcılar Isparta Kule'den devam ediyoruz efendim. Gayrimenkul sektöründe lider ve öncü bir isim Z N G Grup Gayrimenkul adlı firmaya konuk olduk. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Cüneyt Temur bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden sizler için bilgiler alacağız. Merhaba.
Merhabalar.
Cüneyt Temur'u biraz tanıyalım.
Tabii ki de. Öncelikle herkese merhabalar. Ee, Cüneyt Temur, yurt dışı doğumlu, Tripoli, Libya doğumluyum. Konsolos bir babanın çocuğuyum. Yaklaşık olarak on sekiz sene Arap ülkelerinde e, büyüdüm. Orada yetiştim. Oradaki kolejlerde eğitim gördüm. Sonrasında Türkiye'ye geldikten sonra üniversite hayatımı Türkiye'de devam ettirdim. Türkiye'de özellikle sağlık sektöründe e, reklam olur, o yüzden söylemiyorum. Çok büyük bir firmada görev yaptım. Uluslararası direktör olarak çalıştım. Sonrasında Z N G'yi devraldık. Yaklaşık olarak e, üç yıl öncesinde Z N G'yi devraldım ortağımla beraber. İki tane daha ortağım var. Ben sadece şirketin yüzüyüm.
Hı hı.
E, şirketimizin en büyük özelliği sektörden bizi ayıran yurt dışı bağlantılarımız, yurt dışı çalışmalarımız. Dolayısıyla benim ve ekibin e, yurt dışı ayağı bizim için çok önemli, açık konuşmak gerekirse. Yurt dışı ayağında da ağırlıklı olarak Orta Doğu bölgesiyle çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, diğer ülkelere hitap ediyoruz. Genelde toplumda farklı bir algı oluyor. Araplar Türkiye'ye yatırım yapıyor deniyor. Bu doğru ama bu da şurada bir gerçek ki Avrupalılar da ciddi yatırım yapıyorlar. İranlılar da çok ciddi yatırım yapıyorlar. Z N G bu noktada hedef noktasında evet doğru adımlar atıyoruz. Özellikle yurt dışında acenta ağımız çok güçlü. Katar'da kendi ofisimiz var.
Hı hı.
Dubai'de kendi ofisimiz var. Şu anda üçüncü ofisimizi İran'a açıyoruz. Ve bu noktada biraz daha uluslararası gayrimenkul adı altında Hedeflerimize doğru koşuyoruz.
Uluslararası olmanız tabii bir fark yaratıyor sektörde, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, sektör ne durumda? Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Açıkçası iki bin on dokuz yılı biraz zor geçti. Kolay bir yıl değildi. Özellikle gayrimenkul sektöründe iki bin on dokuz yılı çalkantılıydı. Türk piyasasıyla, yani Türk pazarıyla çalışan firmaları göz önünde bulundurursak eğer alım gücü maalesef biraz düşük.
Hı hı.
Ama e, yurt dışı olarak baktığımızda hayır, öyle bir şey yok. Yurt dışı müşterisi her zaman Türkiye'yi çok seviyor. iki bin on dokuz yılında genel konjektürde bir problem vardı. Bütün ülkeler arasında bir sıkıntı vardı. Dolayısıyla yatırımlarda ciddi e, rakamlar telaffuz edilmemeye başlanmıştı. Biraz daha herkes kendini rolantiye aldı ama iki bin yirmi yılı böyle değil. iki bin yirmi yılı tahminlerimiz doğrultusunda ilerliyor.
Hı hı.
Yıla hızlı başladık, hızlı bir giriş yaptık. Ülkemizde çok ciddi talep var ülkemize karşı. Demin de söylemiş olduğum gibi özellikle sadece Araplar değil, bütün ülkelerden, bütün e, milletlerden Türkiye'ye karşı bir talep var. Çünkü ülkemizi seviyorlar, her anlamda seviyorlar.
Evet.
E, doların artması biz Türkiye'de yaşayan Türkler için evet biraz kötü bir durum olabilir. Ama sonuçta yabancı yatırımcı için bu çok büyük bir fırsat. Ve dolar arttığı sürece yatırımlar Türkiye'de devam edecektir. Çünkü Türkiye'den daha iyi bir alternatifleri maalesef yok.
Peki Türkiye yatırımların sebebi yeni projeler mi?
Ağırlıklı olarak projeler. Çünkü e, genelde yabancılar proje yapılarına alışıklar, gökdelenlere alışıklar, büyük yapılara alışıklar. E, Türkiye yatırımın nedenlerinden bir tanesi projeler tabii ki de ama tabii ki de başka nedenlerimiz de var.
Önümüzdeki yıllarda Kanal İstanbul projesi e, bu katsayıyı arttıracak mı?
Kanal İstanbul projesi özellikle yatırım amacıyla bakarsanız eğer müthiş bir proje.
Hı hı.
Müthiş bir proje. Ee, sonuçta şöyle bir gerçek var. Nüfus sayımız çok fazla. Dolayısıyla insanları tedirgin ediyor, yabancıları. Çünkü her şey hep aynı. Ama Kanal İstanbul gibi yeni bir proje geldiği anda burası Yeni İstanbul diye adlandırılıyor. Ve Yeni İstanbul bölgesine talep çok daha fazla artmaya başladı. Ki sadece ve sadece Kanal İstanbul'un söylentileri bile talebi karşıladı.
Hı hı.
Ancak Kanal İstanbul başladığı anda, hele ki bittiği anda bu bölge gerçekten e, ciddi anlamda yatırıma açık bir bölge ve o zaman çok başarılı olacak.
Tabii e, yabancılar ülkemize geldiği zaman birçok alanda hizmet almak istiyorlar.
Kesinlikle.
Vatandaşlık gibi örneğin. E, siz hangi konularda yanındasınız müşterileriniz?
Açık konuşmak gerekirse biz emlak firması değiliz. Biz bir gayrimenkul proje şirketiyiz.
Hı hı.
Kendi projelerimiz mevcut. Bunun haricinde yabancılara bu tür konularda da destek veriyoruz.
Hı hı.
Ee, esas işimiz vatandaşlıkla ilgili çalışmalar olmaması, açık konuşmak gerekirse talep doğrultusunda bizim o bölgeye ve o hizmete yönelmemizi sağladı.
Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Özellikle emlak işinde, çünkü hepsi vatandaşlık istiyorlar. Kanunlarımız değişti. Kanunlarımız biraz daha zorlaştı ki bence iyi de oldu. Çünkü çok ciddi bir talep vardı. Şu anda artık eskisi gibi daire almaları, vatandaşlık almaları o kadar kolay değil, açık konuşmak gerekirse. Bu noktada elimizden geldiğince işlerini kolaylaştırıyoruz. Ee, ileriki vadeye baktığımız anda evet, oldukça talep var ve olmaya da devam edecek. Yeni projelerimiz en önemlisi yurt dışı ayağımız. Çünkü sonuçta yabancı müşterilerimizi düşündüğümüz anda bizim diğer firmalardan ayıran en büyük özellik, müşteriler bize direkt birebir dokunmak, temas etmek ve konuşmak istiyorlar. Dolayısıyla herkes ülkemize gelemiyor, herkesin bu vakti yok. Ve bu yüzden biz yurt dışındaki ofislerimize ağırlık veriyoruz. Hedefimiz şu anda halihazırda iki ofisimiz mevcut. Dubai'de ve Katar'da. Bu sayıyı iki bin yirmi yılı sonuna kadar on iki ofise daha çıkartmak istiyoruz. Bu doğrultuda direkt kendi ülkelerinde, kendi rahatlarında onlara bu hizmeti vermek istiyoruz.
Evet. E, peki sektörde hedef ve projeleriniz neler? E, yakın gelecekte e, neler olacak sizin adınıza?
Açık konuşmak gerekirse bu bölge bizim için çok önemli.
Hı hı.
Yani biz genelde halk arasında Mahmut Bey Gişeler diyoruz. Mahmut Bey Gişeler'den itibaren Edirne sınır kapısına kadarki olan bölge Yeni İstanbul bölge, Yeni İstanbul bölgesi diye geçiyor. Ve bu bölge yatırıma çok açık. Biz de buradaki yatırımlara dikkate alıyoruz.
Birikimleri değerlendirmek için doğru adres o zaman Z N G Grup Gayrimenkul değil mi?
Kesinlikle doğru adres. Zaten genel bir algı şu, bu bölge ağırlıklı olarak yabancılara hitap ediyor deniyor. Aslında yanlış.
Hı.
Yabancılar sadece geleceği bizden birazcık daha önce görüyorlar. Bu bölgenin ileride ne kadar kıymetleneceğini gerçekten biliyorlar.
Peki efendim, e, teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz sizlere.
Çok teşekkürler.
Evet sevgili izleyiciler, bugün Avcılar Isparta Kule'deydik. Gayrimenkul sektöründe güven kazanmış Z N G Grup Gayrimenkul adlı firmaya konuk olduk. Efendim aktaracaklarımız sizlere şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.